Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Sasa Polyester teknik analiziyle karşınızdayım. Sasa'nın teknik analizine baktığım zaman 26.94 ve 27.79'da destek alım bölgesi gözüküyor. Direnç bölgemiz 29.59 ve 30.34 gözükmekte. Düşen trend henüz kırılmış değil. Hem yukarıdan gelen düşen trend hem de daha önceki, yani en yakın olan düşen trendimiz henüz kırılmış değil. Ve burayı iki defa test etmiş, kıramamış açıkçası düşen trendi. Şu anda da bugün de kırmızı yakmış görebildiğim kadarıyla. Desteği de iki defa test etmiş. Şimdi eğer direnç bölgesini, yani bu düşen trendi tekrardan test edip, şöyle göstereyim. Burayı test edip kırabilirse ve direnç bölgelerini acemi bir şekilde kırabilirse buradan yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Ama bunu destekle dener ve buradan destek alımı gelmez ise buradan aşağı doğru diğer destek fiyat aralığımıza doğru gelebilir. Burada bir 26.94 ve 27.79 destek bölgesi var. Burada bir de Fibo destek bölgesi var 26.03'te. Buraları takip etmekte fayda var. İndikatörlere bakalım. Yani LSI'ye bakalım. Şimdi LSI 44'te şu an aslında alım pozisyonunu koruyor. Yani ne aşırı alım bölgesinde ne aşırı satım bölgesinde. MACD indikatörümüze bakalım. MACD indikatörümüz sıfırın altında, şu anda satış pozisyonunu koruyor gözüküyor. Stokastiğe bakalım. Evet, güzel. Şöyle stokastik aşırı satım bölgesinden alım gelmiş gözüküyor şu anda. Şimdi buralar şöyle göstereyim. Şu kısım her ne kadar buralar aşırı satım bölgesi olarak geçse de aslında bize hissenin dip yaptığını, buralardan tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Örnek mesela daha önce burada dip yaptığını düşünmüş yatırımcı ve hemen alıma geçmiş, daha sonra yükselmiş hisse. Yine aynı şekilde burada da dip yapmış, yine yükselmiş. Burada yine dip yapmış. Şimdi burada da dip yapmış. Eğer tam şu çizgiyi acemi bir şekilde geçebilirse stokastikte buradan yukarıya doğru bir tepki alımı gelebilir. CCI'ye bakalım. MTA kanal endeksi de şu an satış pozisyonu koruyor. Eksi 63.48 gözükmekte. Bir de hareketli ortalamalarına bakalım. Bir de burada çok güzel bir simetri üçgen oluşmuş. Yani simetrik üçgen oluşmuş. Eğer buradan yukarı doğru kırabilirse bu üçgenin derinliği kadar bir hareket beklenebilir. Yani örnek veriyorum. Şuradan şöyle yapalım.
Yani bu örnek veriyorum buradan kırdı diyelim. Yani yaklaşık normalde 35.73'e kadar yükselmesi beklenir normal şartlarda. Ama aşağı kırarsa da mesela buradan bir kırılım gerçekleşir ve destek bölgelerinde tutunamazsa yine aynı şekilde bir düşme beklenebilir. Olur demiyorum. Böyle bir ihtimalin var olacağını söylüyorum. Umarım yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirir. Yani simetrik üçgeni umarım yukarı doğru kırar. Ve direnç bölgelerinde hacimli bir şekilde kırabilirse güzel bir yükselişe geçebilir. Şimdi 9 günlük hareketli ortalamasına baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın altındayız gördüğünüz üzere. 9 günlük hareketli ortalamamız yaklaşık 28.96'ya tekabül ediyor. Bizim bir kere ilk hedef olarak 28.96'yı hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. Yükselişi başlatabilmemiz için. 5 günlük hareketli ortalamamız hemen hemen tam kapama fiyatımıza yakın. 5 günlük hareketli ortalamamız 28.52'ye tekabül ediyor. 28.52'de hacimli bir şekilde kırması gerekiyor ki yukarı yönlü bir hareket başlatabilsin. 20 günlük hareketli ortalamamız da yine 29.10'a tekabül ediyor. 50 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 50 günlük hareketli ortalamamız tam direnç bölgemizde 30.37'de gözüküyor. 200 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 200 günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. En azından bu iyi, pozitif. 200 günlük hareketli ortalaması 25.33'e tekabül ediyor. 25.33'ü destek olarak kabul edebilir. Umarım hiç buraları konuşmayız. Umarım şu bölge çok önemli. Yani Sasa'nın yükseliş gerçekleştirebilmesi için şurayı kırması gerekiyor, şu bölgeyi. Yani 28.86 ve 29.86, 29.90 fiyat aralığını acemi bir şekilde kırabilirse yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.